Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden kucak dolusu sevgiler hepinize. Evet, maalesef tiplerden bir tanesini kaçırdık dostlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Bölük tamamen gelmeye başladı. Yemlerini vereceğim. Yeni kolluk tünek sistemine daha alışamadılar. Bakalım. İnşallah en kısa sürede alışmaya başlarlar. Giden tip de en iyilerindendi, biliyor musunuz? Abi bir tane kaçak var orada. Ay, şurada bir tane kaçak var. Ulan bölüğü indirdim, kaçak var bak. Oo, nasıl sökük arkadaşlar. Mardin hem de sökük. Güzel bir kaçaktı. Bölük gelmeseydi erken belki de yakalama ihtimalimiz olurdu. Bu tip kuyruk beyaz bir tane kuş var dedi burada. Dedim hiç elleme dedim, benim tiptir dedim. O da fazla anlamıyor bu tarz kuşlardan. Bir insin aşağıya da onu bir alalım yani. Gel. Hadi oğlum. Normalde tipler biraz akıllı olur, bu biraz eşek. Bir çocukluktan bak ağaca gidecek yine, bak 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 ağaca gidecek. Oralarda kumruların peşinde dolanıp duruyor. Gel. Kuşlar tüneklere alışamadı yani. Aşağı inmeyeceğim, buradan çekim yapacağım da. Şunu bir indirelim ya. Yazıktır. Yavrularımda en beğendiğim yavrulardan bir tanesi. Bu yüzden yalan etmek istemiyorum. Yakalayabilseydim orada yakalardım da. Ben biliyorum şimdi ağaca gidecek. Bu yeni biliyorum çünkü. Lan eşek herif.
Beni sinirlendiriyorsun ha. Sabahtan beridir seninle uğraşıp duruyorum var ya. Sabahtan beridir şu tünekleri yap, orayı yap, burayı yap, bir de seninle uğraşıyorum. Ha. Gitti ağacın üzerine. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu nasıl bir huydur ben anlamadım bu yavruda. Çocukluktan beri böyle onun. Çocukluktan beri böyle ya. Huyu değişmez mi bu kuş? Bak o kadar gitti, uçtu, dolaştı falan filan. Yine kalktı geldi. Akıllı olduğunu gösterir ama gelip bahçeye inmemesi beni sinirlendiriyor. Bu kuşları görüyorsun yerde oğlum. Sen orada ne yapıyorsun eşek herif? He? Yani beni ne uğraştırıyorsun oğlum ya? Sabahtan beridir var ya canım çıktı ya sizler için. Vallahi resmen canım çıktı ya. Ne uğraştırıp duruyorsunuz ki beni? Ben anlamadım ya. Bu nasıl bir huydur oğlum ya? Bak açsın da in. İn yemeğini ye. Yerine gir. Yok abi. Yok abi illa ki veremeyecek. Kanser edecek. Ha bak gelecek şimdi. Ha bak geldi ha. Ha geldi. Geldi şimdi alıp götürecek onu. Yere inmezse alıp götürecek. Ben biliyorum yine peşinde dolanıp dur. Ya yine Allah aşkına lo. Vallahi yeter billahi yeter ya. Bazen gına geliyor arkadaşlar ya. Yemin ederim bazen gına geliyor. Hakkınızı helal edin de. Sabahtan beridir, sabahtan beridir. Bak durmak bilmiyorum. Sabahtan beridir. Burayı temizle. Oranın tüneklerini yap. Oradan çıkan dalları götür çöpe at. Git bunun peşinde dolaş. Bölgeyi indirmeye çalış. Yemlemelerini yap. Ee, sözde bugün izinliyim. Vallahi billahi var ya. Bazen insan yoruluyor. Gerçekten bazen yoruluyor. Abi tekim. E o çocuk da okul okuyor. Onu da derslerinden geç kalmasını istemiyorum. Gidiyorum okulunu okusun. Dersleriyle ilgilensin. Tek başıma var ya. Burada mücadele vermeye çalışıyorum. Ha böyle dümbüklerin peşinde. Git lan. Git. Hadi git. Git lan. Ağzına tükürdüğümün eşi. Bari gelme buraya. Git millet seni yakalasın bari. Heh. Orada aç kal, susuz kal, aklın başına gelsin. Ondan sonra dersin Sezgin baba, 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 baba ben senin değerini bilemedim. Ben senin kıymetini bilemedim. Senin ben ağzına tüküreyim. Eh, senin ben ağzına tüküreyim. Git orada hastalan, aklın başına gelsin. Burada daha böyle bir pık demiyorsunuz. Hemen Tedaviye başlıyorum. Hemen sizi iyileştirmeye çalışıyorum. Ondan sonra siz de beni böyle verem kanser edeceksiniz. Veba mı lan? He? Veba mı oğlum? Günah lan. Bana da günah lan. Bana da günah lan. Ben sizi bu kadar düşünürken siz beni bu kadar verem kanser etmek zorunda mısınız oğlum? <laughs> Ya var ya bazen sinirleniyorum. İşte konuşuyorum böyle vallahi. Vallahi böyle konuşuyorum işte. <laughs> Şimdi gitse başka kümese gitse ne olacak? Ne olacak? He? Hastalanacak, pat geberecek, gidecek. Ondan sonra baba, baba beni kurtar. Burada iyi değilim. Eşek sıpalar. He. Babanızın bokunu yiyin oğlum. Vallahi başka yerde yemin ederim var ya. Siz burada gördüğünüz kıymeti başka yerde görebilir misiniz? İmkanınız var mı? He? Kendimden çok sizlere bakıyorum lan. Ha? Ha? Veremet, kanser et, sonra in. Senin ben ağzına tüküreyim. Senin ben ağzına tüküreyim lan. Senin ben ağzına tüküreyim lan. Eşek. Şunu bir alayım arkadaşlar. Bak gidecek yine. Bak yine gidecek yine. Şöyle ineyim mi? Korkutmayayım onu. <clears throat> Yine yemeğini ye, senin ağzına tükürürüm bak. Şükür. Gel kızım. Siz akıllısınız oğlum. Onlar sizin bokunuzu yesin. Vallahi sizin bokunuzu yesinler ya. Şuraya bak. Tüyüne bak. Parlaklığa bak. Nasıl bakıyorum şuraya bak. Onlar bana nasıl bakıyor? Ağzına tükürdüğümün eşekler. He. Bugün var ya, videoyu hızlandırmadan yaptığımı görseniz dersiniz ki bir önceki videoyu. Ya abi var ya. Ya kardeşim var ya. Allah senden razı olsun dersiniz. Annem geliyor böyle yapıyor. Sen diyor yemin ederim diyor sen cennetliksin. Sen diyor vallahi billahi diyor sen cennetliksin. Sen diyor sorgusuz sualsiz diyor cennete gideceksin. Diyorum niye anne ne oldu diyor. Ya diyor sen diyor var ya. İnsan diyor çocuğuna böyle bakmaz ya diyor. Ben sana bakıyorum diyor imreniyorum ya diyor. Vallahi billahi bunları annem söylüyor. Allah senden diyor bin kere razı olsun diyor. Bu hayvanlara diyor nasıl bakıyorsun diyor. Ama eşek sıpası bak beni verem kanser ediyor. Ha, bak bekliyorlar yemek yediler ya. Bekliyorlar gidecekler. Babalar da burada verem kanser. <laughs> Ya benim canlarım ya, sıkıntı yok, bir şey olmaz. Allah'ın emanetleri bana. Onlara tabii ki de iyi bakacağım. İyi bakmasam benim ayıbım olur arkadaşlar. O zaman ayıp işlemiş olur. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.